Sana kıyar mı?
İnsana kıyar mı?
Mikrofonu kapat. <laughs> Aynı kombini yapalım.
Benimki iyi.
Sesli konuş biraz ayrıca.
Benimki iyi.
Seninki ben aynısını yapamam Begüm. İğrenç bir kombin.
Aslında biraz benim hoşuma
Gidiyor mu?
gitmedi. Pek benlik bir şey değil de.
Bak aynı kombini yapalım. Öyle videoya girelim, okey?
Ah bu.
Bakayım. Üst.
Şunu seviyorum.
Ne ya? Üst mü?
Başlık.
Ne alaka?
Gayet güzel. Baksana mavisi falan çok güzel duruyor. Ya sadece şu detaylar biraz çirkin ama.
Evet. Bir benim de duruşuna bak.
Şu. Şu kal.
Begüm o başlık ne?
Şu.
Hayır ya.
Gayet güzel kovboy şeyi.
Git Allah aşkına.
Örgü bir de.
Ha.
Yok sen bunu beğendin anca.
Saçmalama, hiç güzel değil o da. Bu ne Allah aşkına? Şey kraliçe.
Sen belki var bilmem. Sen eğilmeyi iyi bilirsin gel.
Neyi?
Biliyor musun onu?
Neyi?
Şey var ya işte benim stilimin. Ayşegül parmak sokacak mısın diyor Özlem'in ayakkabısının ucu açık. O da şöyle bir sen ilmi iyi bilirsin gel. İlmi iyi bilirsin diye. <laughs> Bilmiyor musun?
Hayır.
TikTok'ta nasıl ses akımı oldu?
<coughs> Hatırlamıyorum. Görmüş olabilirim belki.
Tam bu nasıl?
Bu var bende. Olabilir, yapalım.
Beğen.
Hadi.
Konuşturma. Ya ben ne diyeyim ya?
Konuşacağım mecbur.
Hayır ne diyeceğim? Allah.
Herkese yeni bir Beyza Hanım Free Fire.
Hayır ya defol git, bütün cringe şeyleri bana yaptırıyorsun mal.
Salak ne cringe'i.
Şunlara basarım en fazla.
Cringe diyor benim girişlerime bu arada. Yeni giriş bul o zaman. Hadi YouTube videosuna nasıl girilir?
Tamam. İfade aç.
Hadi açtım ifade. Hadi gel. Gir git. Hadi bak. Konuşman gerekiyor ya. İzleyen bunu mu izleyecek? Seni gördüm. <laughs> Salak. Kıyafet bu mu Begüm? İzlemezler insanlar bunları.
Bana. Beni mi izliyorlar?
Neyse tamam.
Seni izliyorlar.
İşte sen varsın, konuksun bugün. Ben gireyim o zaman. Herkese yeni bir Beyza Hanımlı ve Begüm Hanımlı Free Fire videosunda selamlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızda kim var? Kim?
Begüm.
Fragile var.
Evet, Fragile var.
Evet, kardeşim Begüm var arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından yine Begüm'le birlikte bir video paylaşacağız sizlerle. EÇ dereceli de maç atacağız. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olur. İkili kombini niye değiştirdin? Evet neyse, Begüm'le ikiz kombin yaptık arkadaşlar. EÇ dereceli de güzel maçlar inşallah sizleri bekliyordur. Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok seviniriz. Begüm de sizlere bir şeyler söylesin. Zahmet olacak ama.
VS gelin. EÇ'de karşılaşabiliriz. 7/24 EÇ'deyim.
<laughs> Bu ara fix oyunda hep.
Evet.
Genelde de Begüm'le oynuyoruz. Evet, videoyu ne yapsınlar?
İzlesinler. Yorum yapsınlar öncelikle. Merak ediyorum. Şöyle güzel yorumlar yapsınlar da okuyalım. Bu da güzel.
Güzel yorumlarınızı, kötü yorumlarınız da olabilir. Ben onları da açayım. Artık yıllardır YouTube'da olunca ya çok da kötü yorum almıyorum ya.
Ok Beyza.
Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Kız. Gördün mü?
Yo.
Bak. Kayseri diyor. Uzaylı Uzi.
Geleceğim ben.
Şu bacı da Konyalı Katya. Merhaba merhaba merhaba.
Eğil kalk yapıyorlar.
Ha?
Eğil kalk yapıyorlar da.
Tanıdılar.
Fail. Fail Beyza Hanım.
Salak. Şey. Neyse hadi alalım. Kızız herhalde. 4 kızız bu arada. Ben öyle düşünüyorum. Artık bilmiyorum yani.
Dayı ismi de birinin dayı.
Nasıl bir video olur. Geldi alttan. Oh my God. Çok güzel kafa yedi. Koş koş koş.
Süresinde.
Ya hayır ya. Bir de oradan beni tamamlıyor ya.
Double kill.
Hemen kalktı ya. Ben kalkmaz sandım.
Kalktığını geçtim şey. Gel Begüm. İkizimle EÇ keyfi.
İyi iş çıkardın. Teşekkür ederim.
Merhaba merhaba merhaba. Hemşerim. Hemşehrim.
Kızın adı Konya mı? Ha, Katya. <laughs> Katya bana çay getir. Öyle bir ses var ya, biliyor musun?
Biliyorum. Salak.
İyi, aferin. Gül o zaman. Neredeler? Ay benim var ya uzak al.
Ne bileyim ya. Ayak var mı bende?
Dibe giriyorum, yok.
Yoksa sağdalardır.
Bakacak.
Sağda. Gördüm adamı. Dolaşıp gelecekler Begüm.
Aha vallahi gelmişlerdi.
Ha görmüyor. Ya ben vallahi kafayı yiyeceğim. Gel kız gel. Katya gel. Katya bacı, Katya bacı tut tut tut.
Bunlara.
Vallahi ben şimdi şeyim şu an. Riskliyim. Evet tek kaldım.
Ben de pek şaşkın oynadım ya.
Allah kurtarsın. Kit de basamamışım. Nasıl olduysa.
Basamıyor musun şu an?
Basacağım birazdan.
Ha, o oluyor ya. EÇ de çok aha geliyor. Güzel. Oo, çok iyi gidiyordun ama işte zaten yakının yoktu.
Ah be.
Öyle düşün.
Yakınım yok da şey AUG gene iyi oluyordu.
Ya böyle dördü birden geldiği zaman ace atmak daha zor oluyor.
Aynen öyle. Neyse.
Çok uzun olacak ki öyle.
Neyse, Allah bize yardım etsin. <laughs>
Ben yalı çapkını alayım.
Ben şeyle AUG'la oynayacağım. Ben duvar arkasına düştüm. Geçerken kafa yedim. Soldan geliyorlar. Sol.
Ya üf.
Sol geliyor.
Atlamayın hemen, sol geliyor.
Uzaylı Uzi'ye geliyorlar. Ya
First blood.
Ne yapıyorsun?
bana sıkacağını bilemedim gerçekten. Geliyorlar, bana geliyorlar. Katya'cığım. Öldüm. Geldi.
Ya kafa gitmedi ya.
Neyse.
Tamam, ben A'yı alacağım olsun.
Hanımefendiyi de aldılar diye düşünüyorum. Evet.
Ne yapacak şimdi?
Hadi Mehmet Ali.
Ne? Hadi yap bir hareket hadi ya.
Hadi bir ifade yap.
<laughs> Tamam, bu el hep beraber gezelim.
Aa. Çok iyi.
First blood.
Düştü. Nerede Begüm?
Kızın yanında mı anlamadım. Katya niye düştün bacım?
Düştü düştü. Tamamla onu.
Double kill.
Nerede diğeri?
Bilmiyorum, anlamadım. Sen de ayak sesi.
Dışarıda gördüm.
Ha, bomba atıyor bir de.
Çık çık.
Burası güvenli. Gel bana yardım et.
Katya neden Katya?
Teşekkür ederim.
Ya ne yapıyorsun? Allah'ım ya.
Burada burada gel.
Duvara kapatıyor Katya beni.
Triple kill.
Hoba.
Oo, aldı.
İyi iş çıkardın.
Öyle 3'te 3 yaparım he.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bak buradayım ben, çıktım yukarı.
Tamam. Ayak izi var sende.
Tam geldiler o zaman.
Aga. Evin
Ya bana buradaki buzu attırmayın Allah için ya. Hayır.
Teşekkür ederim.
Bekle. Aşağıdalar herhalde. Değil mi?
Evet, kulübe gibi bir şey var ya, onun evindeler.
Buraya bomba attılar. Nasıl attılar?
First blood.
Bütün buzlarımı harcattın bana. Geber.
Düştü. Tek kaldı. Nerede o tek? Ben orada iki kişiyi düşürmedim.
Teşekkür ederim.
Aynen burada. Hanımefendi var. Bir baciko var.
Double kill.
Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oynayamadı o da herhalde.
Yok. Efsane bir headshot geliyor Beyza Hanım'dan.
Sans geliyor.
Soldalar. İçerideler. Gördüm. Kız Katya çık kız.
Ay öyle bir şeylik. <laughs>
Kafa yedi. Vurdum biraz.
Düşman görüldü. First blood.
92 yedi. Neredeler?
Göremedim.
Bombaya düştü. Bu da düştü. Ortada adam. Kaldırdı.
Bir tane adam göremedim ama.
Ortadalar, ortadalar. Burada bir yerde. Süper. Hepsi içeride.
Double kill.
Çok iyi. Neredeler? Adam nerede? Sonuncu nerede?
Tamam.
Göremedim ki adamı. Burada. Çık. Of, çok iyi.
Bir an dedi ki alamıyor.
Mehmet Ali Bey. Yüzünüzü gösteriyordunuz. Bu da Beyza Hanım'ın yüzü diye. Evet, 4-2 temiz bir maç efendim, çok şükür. <laughs> MVP ekranlarında Beyza Hanım var. Alkışlıyoruz. Evet.
Alkışlıyoruz hemen.
Güzel. Thank you like için.
Kaç kilim var? 3 kilim mi varmış benim? Niye öyle ya? Ben adam niye bitiyor
Destek olmanız da iyiydi bence. Güzel.
Evet, o takım fena değildi.
Harika. Evet güzeldi. İkinci maç.
Özellikle Katya.
Begüm'ün belası. Videomuza ufacık bir ara vermek istiyorum arkadaşlar. Free Fire'da uygun fiyatlı bir şekilde elmas yüklemesi yapmak istiyorsak hesap.com.tr'yi kullanıyoruz artık biliyorsunuz ki. Hesap.com.tr'de elmas fiyatları oldukça uygun, sitemiz güvenilir ve kolaylıkla elmaslarınızı yükleyebiliyorsunuz. ID ile yükleme bölümünde 110 elmastan 7194 elmasa kadar uygun fiyatlı bir şekilde geniş aralıklarla elmaslarınızı yükleyebilirsiniz. Ayrıca bakiye yüklemeleriniz için de birçok ödeme seçeneği sunuyor Hesap.com.tr ve oyunlarda da çekilişler düzenleniyor. Bu çekilişlere de katılarak şansınızı deneyebilirsiniz. Açıklamaya sitemizin kayıt linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. İyi seyirler. Buradakileri iyi. M500 aldım. M500 aldım burada ben. M500'e kafa atarım. <coughs> Duydun mu? Gül gül sen.
Duyuyorum ve arttırıyorum.
Ne?
Duyuyorum ve arttırıyorum diyorum. 3 kilo alırsın. <laughs>
Ace atarım diyormuşum.
Bir de atarsan var ya. Kanalına abone olurum.
Yok artık. Beni bununla bir şey yapıyorsun.
Sen abone değil misin?
Öbürü kapandıktan sonra bakmadım.
Ya.
Şey de yok.
Of bir.
Hadi kafa mı?
Tabii.
Hadi be.
Sen beni ne zannettin ya?
Harbiden kafa mı?
2. <laughs>
Aa, hadi 3 oluyor. Oha. Sayılmaz.
Double kill.
Süper. Diğeri nerede?
Önümde bir tane kafa gitmedi ki.
3. Kaldırıyor kendini.
Oha.
Ya kendini kaldırıyor. Hayır ya.
Nerede?
Burada.
Aa, gitti.
Lüzumsuz. 3'te 3 kafa.
Çaldı mı? 3'te 3 kafa.
Ay, yaptım bu arada.
Vallahi 900 hasar var.
Ha?
İnanırım. Abone oluyorum.
Salak. Daha büyük bir iddia koymalıydık ortaya. Tüh be.
Vallahi.
Neyse.
Dalar mıyız yoksa?
Bana ekipman lazım.
Ben UMP aldım.
Spas mı alayım kara? İyi hadi ben de spas alayım da.
Spas da bir gün kullanmayı deneyeceğim.
Vallahi iyi gidiyor ya. Taramada falan. Ne yapıyorsun? Bu ne üstündeki bunun?
Ney?
Görüyor musun üstündekini?
Yo.
Kahraman şey. Paraşüt. Allah.
Dikkat edin. Sağ geldi çıktı.
Bir yanında.
159 yedi nasıl ya? He, Göktürk'e bak. Beleşkile kondu. Şu da bizi bekliyor açık. Fitnat'ı düşürdük. Nereden sıkıyor Begüm?
First blood.
Double kill.
Süper.
Nasıl aldı? Ben kendimi yem ettim. Bana sıktı, o da ona sıktı. Öyle bir artistlik. Sanki bir şey yaptın. Bayrak dikiyor.
Allah.
Aa,
Tribe girdi.
sanki Roma'yı yaktı.
Bana ekipman lazım.
Asıl bana lazım.
Bana ekipman lazım. Teşekkür ederim.
Soldalar değil mi?
Ya şu 4 numara bir dibimden ayrılsın artık ya. Üf.
Arkaladım herhalde ben.
Ha gerçi o da
Of çok iyi.
arkaladın ama tek başına. Gerçi alırsın sen. M500'e kafa.
First blood.
Evde var adam.
Aa, kız attığın yere bak.
Düştü. Sakın özellik yakma.
Dediğin bir önceki el gibi oldu.
Triple kill. İyi iş çıkardın.
Oyun dediğin öyle işte. 3-0 yeniliyorlar yani. Tadı yok.
<laughs> Tadı yokmuş. Beyza Hanım burada şov yapıyor.
<laughs>
İlk round'dan beri. MP40 var mı?
Bana ekipman lazım. Bana ekip.
Sağda Begüm. Fitnat düştü en sağ.
AVM atıyor ama mal gibi attı yani gerçekten.
O öldü öldü.
Bir tane daha var.
Nerede diğerleri? Kalktı. O mu kalktı?
Biri onun yanına gidiyor çünkü basma.
Orayı... Ya öf dur da işte şey yapayım. Bombaladım orayı.
Kafaya 58.
Soluma mı geçti?
Ben de ayrıldı.
Kız sürekli kaldırıyorlar. Adam burada. Nasıl bitti ya? Şu sağdakiler nasıl bitti? Evet çok ilginç. Evet efendim yine MVP ekranlarındayım.
Ah! Çok zor bir oyundu.
Easy game. Neyse gene 7 kilo aldık.
Niye öldüremedi lan?
Biz iyiyiz.
Biz iyiydik değil mi?
Güzel güzel. Evet arkadaşlar.
5 dolar.
Videomuzu tamamlıyoruz. Begüm takımı taşımış.
Evet taşıdım.
O zaman ne yapıyorlar? Videomuzu ne yapıyorlar?
Şu an bir mesaj okuyorum.
<laughs>
Beyza'ya söyle o botu bir daha arkamdan sıkamazsın. Ne sıkmazsın? Ne?
Türkçe konuş.
Bana mı diye anlamadım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet efendim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.